Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün yatay geçiş hakkında konuşacağız. Ee, yatay geçiş nedir? Merkezi puanla geçiş nedir? Not ortalamasıyla geçiş nedir? Nasıl yapılır? Ve çift anadal programı nedir? Onlar hakkında gelin biraz konuşalım. Arkadaşlar yatay geçiş dediğimiz durum bir üniversiteden farklı üniversiteye geçiş yapmak. Ee, bazen eğer duruma göre değişiyor, bölüm değiştirerek de geçiş yapabilirsiniz. Aynı bölüm üzerinden de farklı üniversiteye geçiş sağlayabilirsiniz. Yatay geçiş ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir merkezi puanla yatay geçiş var. Bir de not ortalamasıyla geçiş var. E, merkezi puan dediğimiz işte atıyorum siz iki bin on sekiz yılında Y K S'ye girdiniz. Oradan aldığınız puan arkadaşlar. E, not ortalaması dediğimizde sizin transkriptiniz, yani okuldan e, okuldaki başarı düzeyiniz arkadaşlar. Şimdi gelin merkezi puanla başlayalım. Arkadaşlar merkezi puan dediğimiz e, durum şu şekilde. E, merkezi puanla öncelikle hem e, farklı bölüme geçebilirsiniz. Farklı bölüme geçiş yapabilirsiniz. Mesela ne diyorum? Farklı bölüme geçiş yapıyorken şu şekilde. Atıyorum işte siz e, sosyal bilgiler öğretmenliği okuyorsunuz. Farklı e, bir e, farklı bölüm olarak işte matematik öğretmenliğine geçiyorsunuz. Veyahut da işte e, mühendislik okuyordunuz. Ne yaptınız arkadaşlar? E, farklı şekilde adalete, hukuka geçtiniz. Bu şekilde eğer farklı bölüme geçiş yapmanız için şu durum var arkadaşlar. E, Y K S'ye girdiğinizde o puan türünün de hesaplanmış olması ve e, farklı bölüme geçiş için e, puanı sağlaması gerekiyor. Yani ne demek? İşte atıyorum siz sayısalcıydınız, tamam mı? Puanınız e, üç yüz elli atıyorum işte. Sözelden de puanınız hesaplanmalı ki, eşit ağırlıktan da puanınız hesaplanmalı ki farklı eşit ağırlık ya da sözel bölümüne geçebilirsiniz. Bu hesaplanmalı dediğim işte bir tane soru yapmışsınızdır, o puanla değil. O puan olursa almazlar zaten. O e, geçmek istediğiniz bölüme e, ta, o puan olarak uygun olması, yani taban puan olarak uygun olması gerekiyor farklı bölüme geçiş için. E, peki ikinci olarak bu merkezi puanla geçişte ne oluyor? Aynı bölümden aynı bölümden geçiş sağlanabiliyor. Yani ne demek arkadaşlar bu? Bu aynı bölümden geçiş şu demek. Atıyorum siz işte e, Ağrı'ya gittiniz üniversite okumak için. E, merkezi puan önce gittiniz, orayı kazandınız. İşte bölümünüz ilköğretim matematik öğretmenliği, tamam mı? İlköğretim matematik öğretmenliğine Ağrı'ya gittiniz ama Ağrı'yı pek fazla beğenmediniz. İşte soğuk şartları var falan filan, şöyle durum var, eğitim kalitesi düşük dediniz. O zaman ne yaptınız? iki bin on sekiz yılında aldığınız merkezi puanla Ağrı'dan işte Ankara'ya, eğer Ankara tutuyorsa ya da farklı bir e, üniversite tutuyorsa oraya geçersiniz. Nasıl yani? Şimdi Siz Y K S'den atıyorum şuradan e, ne, ne aldınız diyelim, üç yüz yirmi puan aldınız, tamam mı? A Y T türünden konuşuyoruz dört yıllık olduğu için. üç yüz yirmi puan aldınız ve Ağrı'dan işte Trabzon KTÜ'ye gelmek istiyorsunuz. Şimdi KTÜ'nün bu üç yüz yirmi puanın taban puanı olarak o iki bin on sekiz yılında en son aldığı öğrencinin taban puanı KTÜ'nün işte sitesine girdiğinizde merkezi puanla geçiş açıldığında yazar. E, KTÜ'nün puanı eğer üç yüz yirminin üstündeyse arkadaşlar siz KTÜ'ye başvuru yapamıyorsunuz. KTÜ'nün puanı üç yüz yirmi veyahut da üç yüz yirminin altı olursa siz başvuru yapabiliyorsunuz. Çünkü bazı, ama bazı üniversitelerde tabii istisnai durumlar değişebilir. Onların kendi sitelerinin şartlarına bakmak lazım. Aynı bölümden geçiş dediğimiz merkezi puanla bu şekilde arkadaşlar. İşte iki öğretim matematik okuyorsunuzdur. Ee, Ağrı, Ağrı'dasınızdır, puanınız yetiyorsa Trabzon KTÜ'ye ya da Mersin'e, işte farklı bir üniversiteye, İzmir'e ne yapabiliyorsunuz? Geçiş yapabiliyorsunuz. Ama burada puan çok önemli. Ya eşit olmalı ya da onun, onların puanı sizden küçük olmalı. Ee, eğer onların puanı sizin puanınız üç yüz yirmi ise Trabzon KTÜ'nün puanı atıyorum üç yüz elli ise siz oraya ne yapıyorsunuz? Merkezi puanla geçiş sağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu merkezi puanda en önemli durum şu. Puan tutmazsa arkadaşlar, puan tutmazsa geçiş yok. Geçiş yapılmıyor arkadaşlar. Şunu da yazalım. Yapılmaz. Peki e, yapt, geçişi yaptınız işte atıyorum işte aynı bölümden ya da e, aynı bölümden geçiş yaptınız. Büyük ihtimal farklı bölüme geçiş yaptığınız zaman e, aynı dersler, benzer dersler çoğunlukla olmayacaktır. Birinci sınıftan başlayabilirsiniz arkadaşlar farklı bölüme geçiş yaptığınızda. Ama eğer e, dersleri aynıysa, yani farklı bölümden şu şekilde iki öğretim matematikten, lise matematikten iki öğretim matematik öğretmenliğine geçecektir adam. E şimdi lise matematik öğretmenliğinde analiz dersleri var. İki öğretim matematikleri analiz dersleri var. Eğer lise matematik öğretmenliğinde analiz dersleri görmüşse iki öğretim matematiğe geldiğinde o derslerinden muaf olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. E, aynı bölümden geçişte de aynı şekilde eğer ilk öğretim mattan e, ya da sınıf öğretmenliğinden e, farklı bir ilden farklı bir ile geçtiğinizde o dersleri verdiğiniz zaman direkt zaten e, sınıf düzeyinize göre başlıyorsunuz. Aynı bölümden geçiş yaparsanız ikinci sınıfsanız ikinci sınıftan başlıyorsunuz. Çünkü bazı yok artık üniversitelerin e, programını kendilerine verdi. O yüzden farklı e, enstantaneler, durumlar da ortaya çıkabilir arkadaşlar. E, merkezi puanla geçişte kontenjan olarak konuşacak olursak arkadaşlar, kontenjanı e, şu not ortalamasına geçiş olarak daha fazla. Kontenjanı not ortalamasına kıyasla daha fazla. Bunun daha fazla kontenjan arkadaşlar. Ancak not ortalamasının geçiş, not ortalamayla geçiş yaptığınızda kontenjan daha sınırlı oluyor. E peki gelelim şimdi not ortalaması ile geçişine. Arkadaşlar merkezi puanla farklı bölüme geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı bölümden geçiş sağlayabiliyorsunuz. İşte puan tutmazsa geçiş yapılmaz. Not ortalamasında ise çoğunlukla farklı. Yani not ortalamasında şu şekilde en başta şunu söylemek gerekiyor ki ortalama yüksek olmalı. Tabi bu E, yani not ortalamasıyla geçiş yapmanız için e, yani yapabilmeniz için en büyük handikap olur ortalamanın yüksek olması. Çünkü bazı bölümlerde o kadar yüksek ortalama istenmez. E, ki eğer ortalamanız ne kadar yüksek olursa olsun e, önünüzde başvuran sayısı e, fazlaysa, onların e, not ortalamaları yüksekse siz geçiş yapamıyorsunuz. Ne demek istiyorum? Şu şekilde işte e, bir üniversite var. Tamam, yine Trabzon KTÜ'den devam edelim. Trabzon KTÜ Üniversitesi var. Siz oraya e, not ortalamasıyla geçiş yapacaksınız. Yine aynı şekilde Ağrı'dasınız. E, Ağrı'da yaptığınız ortalama üç buçuk ortalama yaptınız. E, üç buçuk ortalamayla Trabzon KTÜ'ye geçiş yapacaksınız. Trabzon KTÜ'de işte Ağustos ayında açıklıyor. Diyor ki biz not ortalamayla geçiş olarak bu sene üç öğrenci alacağız diyor. Siz üç buçukla başvuruyorsunuz. Eğer o üç öğrenci arasında, yani başvuranlar arasında üç buçuğu geçen üç iki kişi yoksa, daha fazla kişi yoksa sizi alırlar. Yani ne demek istiyorum? üç buçuk ortalamanız var arkadaşlar. Başvurdunuz ve üç kişi alıyorlar. Diğer üst, sizin üstünüzde başvuranların ortalaması ise üç buçuktan yüksekse onları alıyorlar ama sizi almıyorlar. Ama sizinki yüksekse sizi alabiliyorlar. Ha şöyle bir şey var. Atıyorum işte KTÜ'de üç kontenjan açılmıştır. Sadece üç kişi başvurmuştur. Sizin ortalamanız ne kadar düşük olursa olsun sizi alabiliyorlar bazı durumlarda yine. O durumlarda alabiliyorlar arkadaşlar. Tabi bazı durumlarda almıyorlar. Nasıl? İşte üniversitenin şartları bünyesine geliyorsunuz. Bazıları sınır koymuş oluyor. İşte transkripti iki buçuk altı olan başvurmasın, üç altı olan başvurmasın. Şöyle şöyle. Onları ne yapmanız lazım? Üniversitelerin bünyesinde okumanız, başvurularında, sayfalarında okumanız gerekiyor arkadaşlar kesin kes. Bir de ararsınız işte öğrenci işlerini. Yani aramaktan çekinmeyin. Öğrenci işleri pek fazla çıkmaz ama telefonunuza çıktığı zaman her şeyi sorabilirsiniz çatır çatır. Not ortalaması da geçiş arkadaşlar bu şekilde. Bir de not ortalaması da geçişe şöyle yapabilirsiniz. İşte birinci sınıfsınız, Y K S'yi kazandınız ama puanınız gitmek istediğiniz ile yetmiyor. Merkezi puanınız. O zaman gidersiniz ilk başta Kars'a ya da Ağrı'ya falan filan. Bunları farazi. Orada ortalama kasarsınız, gelirsiniz. Bu şekilde not ortalamayla farklı ile geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada söyleyeceğim şey, kontenjan fazla olmuyor arkadaşlar. Yani üç dört kişi falan oluyor. Bir de e, kişilerin e, o üniversiteyi seçmesine bağlı tabii. Farklı üniversite e, az kişi başvuruyorsa ort kontenjanı az olsa da sıkıntı olmaz. Alıyorlar zaten. Dediğim gibi burada ortalama yüksek olmalı. E, kontenjan fazla olmuyor arkadaşlar. E, bölüme göre de değişebilir. Bazı bölümlere göre, bazı bölümlere göre ortalaması düşükken not ortalama bazılarına göre yüksek olabiliyor arkadaşlar. Bunu gitmek gitmek istediğiniz üniversitenin e, başvuru sayfasından, bünyesinden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. E, not ortalamayla geçişte bu şekilde. Farklı bir bölüme geçiş var mı peki? Burada şöyle bir soru gelebilir. Farklı bir bölüme geçiş burada yok arkadaşlar. Şöyle var. E, kendi Üniversitenizden farklı bir bölüm seçecekseniz eğer üniversitenizde konuşuyorsunuz, eğer öyle bir şey oluyorsa veriyorlar size. Yoksa farklı bir üniversiteye geçiş yapıp da farklı bölüme geçiş yapamıyorsunuz not ortalamasıyla. E, yatay geçiş şu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Merkezi puan ve not ortalaması da geçiş var. Burada kontenjan fazla, burada az. E, burada ortalamayla yine ortalamanız genellikle yüksek olmalı. Böyle bir kesin kesle şey yok. Başvuru sayısına göre değişir. Üniversitelerin başvuru şartlarına göre değişir. Merkezi puanla farklı bölüme geçiş de var. Not ortalaması geçişinde farklı bölüme geçiş yok. E, ama farklı bölüme geçiş şu şekilde var. Kendi üniversiteniz bünyesinde geçmek istediğiniz farklı bölüm barınıyorsa oraya üniversitenizle konuşup geçiş yapabiliyorsunuz bazı durumlarda, eğer üniversiteniz buna izin veriyorsa. Şimdi gelelim arkadaşlar, çift anadal nedir? Arkadaşlar çift anadal dediğimiz durum sizin e, şu an üniversitede okuyorsanız e, yapabileceğiniz durum. Yani ne demek çift anadal? E, yani iki farklı diplomaya sahip oluyorsunuz arkadaşlar. İki farklı diploma oluyor. Peki, peki bu nasıl oluyor? Atıyorum işte siz e, sosyal bilgiler öğretmenliği okuyorsunuz arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmenliğini okuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben işimi garantiye alayım. Hem sosyal bilgiler okursunu okuyorsunuz. Hem de ikinci sınıfın başında çift anadal programına başvuruyorsunuz. Eğer ortalamanız yetiyorsa tabii. Ortalama da önemli burada. Ortalamanız, not ortalamanız yetiyorsa arkadaşlar çift anadalda e, sosyal bilgilerin yanında ne yapıyorsunuz? Sınıf öğretmenliğinde mesela atıyorum alabiliyorsunuz. Burada hem sınıf öğretmenliğini götürüyorsunuz hem sosyal bilgiler öğretmenliğini götürüyorsunuz. E, hal böyle olunca büyük ihtimalle uzuyor arkadaşlar. Eğer çok zor bir, e, çok farklı bir durum olmazsa tabii siz e, üstten ders falan farklı bir durum yapıp da çok çalışırsanız uzamaz. Ama büyük ihtimal uzar çünkü ikinci sınıfta başlıyorsunuz almaya. E, sınıf öğretmeni dört sene olduğu için e, devam ediyorsunuz. Burada en önemli handikap iki farklı diploma olması. Yani atanma yaparken iki e, sınav yani sınıf öğretmenlerine sosyal bilgiler öğretmenliğinden de birisinden de atanabilirsiniz arkadaşlar. Bu durum öyle gün yüzüne çıkabiliyor. Ee, bir de şöyle bir şey var. Her bölümde olacak diye bir şey yok. Yani bu bölümde oluyordur. Sınıf öğretmeninden sosyal bilgilere o üniversite bünyesinde oluyordur ama farklı bir üniversiteye gittiğinizde çift anadal yapmanıza izin verilmeyebilir. Çünkü çift anadal yaptığınızda bütün herkesin programını değiştirmiş oluyorsunuz. Ders programlarının çakışmaması için çok e, bir düzgün şekilde program hazırlanması gerekiyor. Hal böyle olunca da diğer öğrencilerin de e, diğer farklı şeylerin de öğretmenlerin de ders programı çok değişik şekilde olmuş oluyor. İşte her bölümde olmuyor. İki farklı diploma oluyor. İkisi de farklı olduğu için ikisinden de hangisine atanırsanız ya da hangisine geçiş yaparsanız sorun olmuyor arkadaşlar. Bu şekildeydi çift anadal programımızda. Not ortalaması da geçiş, merkezi puanla geçişte yatay geçiş dediğimiz olay bu şekilde. Belge olarak not ortalama geçişten üniversitenin başvurusuna bakıp fikir edinebilirsiniz. Transkript öğrenci belgesini zaten kesin kes izliyorlar ama farklı bir şey daha isterler mi? Onu da üniversite bünyesinden araştırıp bakacaksınız arkadaşlar.